Böyle işte farklı tiyatrolarda çalışmaya devam ederken seslendirme yapmaya başladım. Çünkü tiyatro yaparken kazandığınız para İstanbul'da yaşamaya yetecek bir para değildir <laughs> kesinlikle. O yüzden yanında bir şey yapmak lazım. Önce şey yaptım, tezgahtarlık yaptım bir butikte. Bir, bir buçuk yıl kadar. Bebek bakıcılığı yaptım bir süre. Bir yuvada çalıştım epey bir süre. Fakat o işlerle tiyatroyu yaparken yeterince gitmiyor. Dublaja okul bittiği zaman bir başlamıştım, gitmiştim. Fakat şey gelmişti çok. Kapkaranlık stüdyolar, duman altı, çoğunlukla bodrum katta, klostrofobik ve çok rahatsız edici gelmişti. Ve hayır ben bu işi yapmam demiştim. Ve böyle işte bebek bakıcılığı, tezgahtarlık falan yapıp ama akşamları da tiyatro yapıp hayata devam ettim. Ama bir nokta geldi ki artık yok öyle gitmeyecek yani. Benim daha iyi para kazanmam lazım. Ve dublaj o klostrofobik falan dediğim kaçtığım yere döndüm tabii ki. Seslendirmeye başladım. Dublaj yapıp aynı zamanda tiyatro yapmaya devam ettim. Bu arada İstanbul Devlet Tiyatroları'nda çalıştığım süreçteydi galiba. Bir proje vardı. Hıfzı Veldet Velidedeoğlu Atatürk'ün nutkunu Türkçeleştirip yeni Türkçe hale getirip Söylev adı altında yayınlamıştı ve ölmeden önce de bir çalışma yapmış. Bu 1,5 saatlik bir program. Söylev'den Atatürk'ün konuşmaları ve belli bölümleri alıp o günkü, bugünkü Türkiye ile bağlantılı olan kısımlar, bağlantılar, o gün böyleydi, bugün böyle gibi bir tekst oluşturmuş. Fakat ömrü yetmedi bunu hayata geçirmeye. Vefat ettikten sonra eşi Meriç Hanım, Meriç Velidedeoğlu bu projeyi bir vasiyet gibi alıp hayata geçirmeye karar verdi. Ve Ali Düşen Kalkar'la görüşmüş. Ali Düşen Kalkar, Füsun Kostak ve ben bir ekip olduk.